Evde ne kokusu var biliyor musun?
Heh.
Huzur.
Çok severim.
Benim ocağımı herkes açamaz.
Bak karamelize oluyor.
Tamam sen devam et onu. Biz teyzemle cıvıtacağız.
Çok sıcak.
Fırat yeteneklisin yavrum.
Yalnız sarmanız hazır değil. Börekler ısıtılmamış. Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz? Şık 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 bir ortamdayız.
Nostaljik bir yerdeyiz. Yılların eskitemediği, trollünden hiçbir şey kaybetmeyen, bir videoda kısaca görüp çok sevdiğiniz Demet teyzemin evindeyiz. Demet teyzem geliyor.
Demetteyiz programın ismi.
Ne?
Yemekteyiz var ya, Demetteyiz.
Canlarım benim, hoş geldiniz.
Teyzeciğim biliyorsun kısa sürede büyük bir fan kitlesine ulaştığını hissettik.
Oo. Evet.
Çok sevildin tabii.
Öyle mi?
Özellikle ya gel yaptığın yer var ya fotoğraf çekilirken.
Gelsin buraya hemen.
Sen de gel Fırat.
Allah Allah. Annem gibi ya.
Ya gel. Story'mi koyacağım canım.
Sağ ol. Orada seni çok sevdiler. O yüzden teyzem de hoşuna gitmiş bu işler. Benim videolarımı izlemiyordu galiba.
Yo, hep izlerim, hiç kaçırmam.
Kendin çıkınca mı hoşuna gitti bana gelip bir yemek yapalım dedi.
Yo, benim içimden hep geçiyordu.
E söylesene bana teyzeciğim.
Ay canım. Bana
Niye
Söyleyemiyordum, evet.
söyleseydin ben hemen gelirdim, biliyorsun beni.
söyleyemiyorsun? Şimdi biz buraya yemek yapmaya geldik teyzeciğim. Ama yemek de bu arada hepinizin seveceği basit, yılların tecrübesiyle hazırlanmış.
Evet.
Nostaljik bir tatlı, etimek tatlısı. Eskiden günlerimizde yapardık.
Zaten buraya da gün yapmaya geldik. Fakat bazı detaylar var teyze.
Evet.
Bir kere balığını vefat etmişti, ben buldum. Farkına değilmiş teyzem.
Ay,
Hayır, motorunda bir küçük motor bozulmuş.
çok üzüldüm ya.
Motoru bozulmuş, teyzem anlamadı. Tamam teyzeciğim, olur böyle şeyler.
<laughs> Üzülme.
Üzülme, ben sana daha büyük balık alırım.
Şimdi düzeltiriz onu.
Bu ne teyze? Burada neden burada böyle katil silahı gibi duruyor? Bir manası var mı? Kesin bir...
Ama çok affedersiniz, tasarımına bakınız.
Hayır, hayır. Tatlıyı kesmek için çıkardım bıçağımı.
Ha.
Çekmecemden her şeyi hazırladım. Onu mutfağa götürecektim, orada kalmış Fırat'cığım.
İstemeleriniz çok olsun.
Ne o be?
<laughs> Aşkım isteme şeyi gibi bu, çok güzel.
Tepsisi.
Tepsi isteme.
Çok daha farklı bir şey soracağım teyze.
İsteme.
Bunu gerçekten neden yaptın?
Sor yavrum.
Yani kesin birini korkutmak için. Bir gelir misin kardeşim?
Ne?
Bu ne burada? Yarım yamalak bakıyor bir de oradan böyle. Böyle böyle şey. Niye bu burada teyze?
Gül'ün bebeği o. Bebekken alınan oyuncaklarını atamıyor.
Evet.
O da çok büyük.
Evet.
Ben de oraya onu koydum.
Tamam da yarım görünmeseydi bari.
Gelen çocuklar da onu ben kaçırmışım. Temeli kapatmak lazımmış.
Güzel bebekmiş ama bayağı büyük.
Evet. İnşallah sizin de bebeğiniz olur da o da oynar.
Geçmişle geleceğin sentezi Demet Hanım'da USB'li nostaljik radyo.
Bir radyo.
O.
Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Nereden buldun bunu?
Eminönü'nde.
Sen bulursun vallahi.
<laughs> Ben almadım.
Bu ne?
O peçetelik.
Teyze çok nostaljiksin ha.
Nasıl?
Tabii tatlımız da nostaljik canım.
Bakabilir miyim? Çok nostaljik bir ev. Herkesin annesinin anneannesinin evi işte böyle zaten. Benim anneannemde de bunlar.
Evet öyle. Teyzem zevkli kadın ama bak ne güzel yapmış.
Evet. Evet, çok.
Teyze sana anneanne dedi bu arada, dikkatini çekerim.
Desin.
Annesi ve anneannesi dedim.
Tabii canım.
Annende de var bunda.
Var.
Benim anneannemde de annemde
Tabii.
Zaten bir tane çocuğumuz olsa anneanne olmuşlardı.
de vardı. Yani.
Ama olmadı. Yok şu anda. Kısmet.
Olacak da bakacağız, seveceğiz.
Çok istiyorsun ama ya teyzeciğim bizim
Çok istiyor.
<laughs> İnşallah gülün, inşallah.
hayatımız inşallah gülün olur. Bizim müsait değil teyze.
Sizi ama sizin de olsun bakarız. Annen bakar, Ceyda'nın annesi bakar.
E ne anladım ben o çocuktan?
Hep birlikte bakarız.
Başkası bakıyorsa?
Olur mu?
Olmaz ya. Sen istiyorsun seve seve.
Allah isteyene versin.
Teyzeciğim şimdi yemeğimize geçelim o zaman.
Geçelim.
Sonra Demet'teyiz diyerek senin yemekleri yorumlayacağım.
Puan vereceksin değil mi
Meraklı.
Tabi.
Fırat?
Tabii puan vereceğim.
Tamam canım.
Sofraya, sunuma, efendim yemeklere.
Ha.
Beni benden aldı şunun şıklığı.
Bunu da komşum yaptı, el emeği.
Hadi canım.
Eylemeydi.
Evet.
Komşuculuk ölmemiş buralarda.
Sen kaç yıldır bu apartmandasın?
20 oluyor.
20 mi?
Tabii. Fırat.
Bakın bu mutfakta pişen her şey güzel olmuştur. Bu o mutfak işte.
Ama eski mutfağım.
Evet, çok güzel.
Tamam, ne olacak? Çok güzel. Şu mermer tat verir. Bir dakika, yemeği burada yapabiliyor muyuz? Ha
Yaparız.
Kim geldi?
tamam o zaman.
Komşunun oğlu. Gel Emin'cim gel.
Emin.
Emin'cim merhaba canım.
Nara.
Naraba mı? Aynı zamanda ne yapıyorsunuz ve merhaba mı dedin?
Biraz benim gibi konuşuyor biraz.
Heyecanlandı abisi.
<laughs> Nasılsın Emin?
İyiyim sen?
Ben de iyiyim. Sen bizi izliyor musun yoksa?
Evet.
Aa, en çok hangi videoyu seviyorsun?
Vallahi mi?
Hı hı.
Evet.
Hı hı mı?
Hepsini.
Heyecanlandı o.
Gitti çocuk. Nereye gitti?
Emin misin burada olduğunu hala?
Balığın bir tanesi öldü.
Emin'le balığın öldüğünü anlatıyor. Teyze çocuğa niye balık öldü diyorsun? Çocuğun psikolojisini bozuyorsun. Sanki sayısını biliyordu.
Hangisi?
O büyük olan.
Ne konuşuyorlar içeride acaba ya?
Sen şimdi bunu al.
Etimek tatlısı yediniz mi daha önce?
Ne veriyor çocuğa çok merak ediyorum.
Heh.
Sen git, ben konuş. Etimek tatlısı yediniz mi daha önce? Etimek tatlısı. Etimek bilirsiniz kızarmış ekmek gibi ama değil, ama kızarmış. Çok güzel bir tatlıdır. Bu video bittiğinde tariften yapacaksınız ve inanamayacaksınız güzelliğinden ve ucuzluğundan ve uygun fiyatlılığından. Kaç malzemeli etimek tatlısı?
Etimek, şeker, süt, nişasta, un, o kadar.
Etimek ne ya?
5 malzeme. Bilmiyor musun ne olduğunu?
Etimek diye bir şey mi var?
Evet bak bu etimek.
Etimeğin üzerine hiç beyaz peynir sürüp yemedin mi hayatım?
Hayatımda ilk defa duyuyorum.
Allah Allah.
Beni çok kötü yetiştirmişsiniz teyze.
<laughs> Ama sen mutfağa falan gelmezdin. Annen çok yapardı bunu.
Hala gelmiyor. Videolarda geliyor sadece.
Videolarda geliyorum ama. Şimdi dur, başlamadan önce anlatımımızı yapmamız lazım.
Her şeyi yemezdin.
Yemek programı gibi düşün teyzeciğim.
Tabii tamam. Önce etimekleri diziyoruz tepsiye. Daha sonra 2 bardak şekeri pembeleşinceye kadar ocakta çeviriyoruz. Üzerine 2 su bardağı sıcak su döküp.
Tamam daha iyisini anlatma. İzlemeyecekler, atlayacak cancıklar. Ben yapacağım ama.
Tamam, ilk aşama
Tamam.
Sen bana öğreteceksin.
Sen diz bunları.
Fırat yapacak.
Dizeyim teyzeciğim. Daha önce annemle yaptık. Annem çok kızıyordu bana. Üzerine toz karışımı ilave edin.
Alın. Çabuk.
Annem ne olacak? Bu patlamadı ki.
Gördüm ve de ben ona kızdım. Niye kızıyorsun çocuğu?
Evet, şevk kırıcı.
Tabii olmaz öyle.
Benim teyzem candır.
Sen ne fenasın ya.
Güzel diziyor muyum teyzeciğim?
Güzel benim oğlum.
Dizer benim oğlum, dizer. Dizerim tabii ki de.
Kaç dakika duracak bu? Hemen pişiyor mu?
Oluyor oluyor, çok çabuk oluyor.
Açım da aç geldim, içerideki
Dizdim teyzeciğim.
Buraları da dolduralım Fırat'cığım.
yemekleri tahmin etmiştim.
Tabii teyzeciğim.
<laughs> Ama böyle olur mu? Bunu ikiye mi bölmekle?
İkiye bölelim şöyle.
Tabii teyzeciğim.
Pırıltılarım daima çalışıyor. Pırıltılarım hep böyle aktif. 118 IQ, 118 IQ.
Burayı da böyle ikiye böldüklerimi dizeyim teyzeciğim.
Aynen.
Aklım çalışıyor.
Hı.
Tamam teyzeciğim. Bu çok basit bir tatlı sanırım bu. Hanımlar çok mutlu olacaklar bu tatlıda.
Çok. Tabii.
Hanımlar, beyler hepsi.
Yemez.
Tadının çok tırt olacağını düşünüyorum yalnız.
Altı şekerli, muhallebide hiç şeker yok.
Görürsün. Şimdi muhallebi, üf, ev muhallebisi. Çok severim.
Böyle
Doldur.
Çok severim.
doldurayım.
Çok severim.
Şöyle dök yavrum.
Döktüm.
Bir tane daha.
Tabii efendim. Evde ne kokusu var biliyor musun?
Hı.
Huzur.
Gelenler hep diyor ama bu evde huzur var diyorlar.
O kokuyu hatırlıyor musun? Eskiden evlerimizde olurdu işte, mutlu eve geldim, o koku var.
Evet. Evet. O işte o eşyaların da yaydığı, içindeki insanın yaydığı bir enerji.
Teyzem candır.
Pozitif enerji.
Senden pozitifi yok zaten.
Pozitif vibe.
Evet.
Evet diyor bak, o kadar da mütevazidir ha. Teyze bana yaptırsana, sen niye yapıyorsun?
Ha, bir bardak daha koy.
Tamam teyzeciğim.
Hı. Dayın diyor ki sen diyor hep gülersin resimlerde bak diyor. Çocukluktan beri diyor.
Ama öyle. Sen hep böyle bir çılgınlığın da vardı senin. Tatlı bir çılgınlığın.
Vardır. Evet.
Ceyda'ya benziyorsun.
Sen de bana benzemişsin.
Bak tip olarak da benziyorsunuz. Kız boylarınız şeyleriniz.
Ama yorumlarda diyorlar Fırat abi yalan söylüyor, Ceyda'nın teyzesi diyorlar.
Yorumların hepsini okumuş.
Hepsini mi okudun yorumlarını?
<laughs> Okudum.
Ya sen var ya sen. En çok hangi videolarımızı seviyorsun teyzem?
Sizinle olan her şeyi çok seviyorum.
Nereye gidiyorsun? Kız bana yaptır diyorum, sen yapıyorsun her şeyi.
Şimdi sen yapacaksın gel. Benim ocağımı herkes açamaz. Şurada tahta
Bir sabit durmamız lazım arkadaşlar.
Duramıyor.
sabit duramayız mutfakta Fırat. Al çocuğum.
Peki. Bir bazı sorularım olacak. Biraz sohbet edelim. Teyzeme bir yemek kanalı açılması lazım diye düşünüyorum. Mükemmel olur.
Ben de çok memnun olurum.
Memnun. <laughs> Duydun mu lan? Memnun olurum. Yardımcı olsana. Çeksene videolarını. Açayım ben sana kanal. Her şeyle ilgilenirim.
Vallahi. Vallahi.
Tabii canım.
Tamam.
Sende tarif bitmez çünkü.
Evet.
Mez.
Tamam ben bunu organize ediyorum. Sana o işi halledeceğim. Kanalını açacağım.
İzleyin ha kanalı.
İlk birkaç ay ben gelir giderim. Sonra artık alıştıktan sonra sen yaparsın.
Olur.
Yeni bir YouTuber doğuyor.
Biliyorum. Boş durmayı sevmiyorum.
Evet, ne güzel.
Hem boş durmaya geç hem de senin yaş grubundaki ben yemek kanallarını çok seviyorum. Çok samimi oluyor, anladın mı?
Ben de.
Böyle gerçekçi oluyor, hoş oluyor. Üniversite öğrencileri mesela anasını özlüyor, açıyor, izliyor o videoları. Acıkıyor.
Yemekler de doğal oluyor.
Ceyda gel biraz karıştır.
Şu camı açayım mı Yunus?
De o şimdi başladım daha, ne biraz karıştı.
Yok açma.
He, yandığınız için diyor.
YouTuber'lık böyle bir şey. Yanacaksın gerektiği zaman. Kanalın adı ne olmalı?
Demetteyiz.
Demetteyiz çok iyi kanal ismi. Demetteyiz nasıl?
Genelde bu tarz isimleri ben bulurum.
Siz bilirsiniz.
Tamam, Demetteyiz.
Bu iş sizin.
Ben şimdi açtım, hiç almaya kalkmayın, çoktan açtım o kanalı. Nasıl fikir sence Yunus? Tutar mı? Tutar. Bence de tutar. Çünkü sende mükemmel bir aura var teyze.
Öyle mi?
Evet evet.
Tabii.
Var.
O demek ki benden almışsın o şeyleri sen Fırat.
Muhtemelen. Ama annemde de var o. Onu anladım.
Ama evet.
Anne sana ben yemek kanalı açacağım. Sen bir göster nasıl yapılır.
Ay yok istemem. Önüne gelen yemek kanalı açıyor.
Oo, dis geldi.
Aa.
Fırat'ın çocukluğunda çok eğlenirdik ikimiz.
Tabii.
Tabii öyleymiş, hep anlatıyorlar.
Tabii cıvıtırdık.
Çok.
Beni biraz üzüyordu, kızdırıyordu ama.
<laughs> Yok.
Niye? Beni sünnet olacağım zaman son dakikaya kadar eşeğe bineceğime inandırıp ağlattın aylarca.
Ağlamadım Fırat. Hoşuna gitti.
Ne hoşuma gitti? Eşeğe binmek mi?
Evet teyze eşeğe bineceğim. Dık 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 gideceğiz değil mi diyordun?
Hayır, kayıtları var. Ben ata bineceğim diyorum. Hayır, eşek aldık biz sana diyordun.
Tamam diyordun sonra.
Ata bindiniz mi?
Tamam diyorum ama sana... Ne atı ya? Böyle apartman dairesinde sevindirdiler beni, kestiler.
E ne olacak?
Ağladım sonra bütün altınlarımı da aldı annemler. Anne o altınlar ne oldu? Benim geleceğime bıraksaydınız şimdi ben belki de milyonerdim. Öyle düşünün. Kim bilir kaç kilo altın takılmıştır. O dönemin parasıyla hiçbir şeydir diye düşünüyorum. Değil mi?
Bak karamelize oluyor.
Tamam sen devam et onu. Biz teyzemle cıvıtacağız. Teyzeciğim sana bir kanal daha açabiliriz. O da ne biliyor musun? Finans kanalı, yatırım uzmanlığı.
Doğru bu arada.
Teyzem iyidir bu konuda.
Ha, evet.
Gerçekten. Bakmayın ha.
Sezgilerim de kuvvetlidir.
Ya ben anlamıyorum. Doların düşüp yükseleceği zamanı biliyor ya. Nereden çözüyorsun o işi? Bize de anlat.
İçgüdüsel.
Böyle bir kanal olamaz yani. İçgüdüsel olarak. <laughs> Teyzemin kanalı çok samimi olacak, anladın mı? Hani indikatörler bilmem neler, Fibonacci bilmem ne değil. Hissediyorum arkadaşlar.
Mesela ben senin çok ilerleyeceğini söylüyordum hep.
Dolar alınacak mesela. Ben de dolar gibi miyim yani bunu?
Aynen.
Ceyda sen de eurosun.
Nasıl gidiyor? Muhabbet iyi mi?
Biz teyze yeğen mi konuşuyoruz? Ne yaptık teyzeciğim?
Çayı demliyorum.
Şöyle bir şey oluyor bu arada bakın.
Canan teyzen ikramiyesini aldı ya.
Evet.
Ne kadar dolar alacağını, ne kadar altın alacağını, ne kadar euro alacağını ben söyledim.
Bence oldu.
Ha, biraz daha.
Biraz daha mı?
Vallahi çok sıcak.
Şimdi öğleden sonra buraya güneş geliyor. Sabahtan mutfak çok güzel.
Evet.
Serin. Öğleden sonra burası sıcak oluyor.
Haftada kaç kez yemek çekimi yapabiliriz? Demet teyzenin programını yapayım bari.
He, onu düşünmem lazım.
Neyi?
Bir defa olur anca iki.
Haftada bir video mu atacağız?
Az mı?
Az. Çünkü yemek yapıyorsun zaten. Daha çok atabilirsin.
Ha. İki olur.
2 yapalım biz bunu.
İki yapalım.
Demetteyiz 2 bölüm. Devam etsin.
Tamam.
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 Demetteyiz 2 bölüm. Okey tamam.
Tamam.
Tamam yaparız. Güzel.
Galiba oldu. Ama
Bakayım ya.
Oldu mu?
bu neden böyle tane tane topak topak?
Bir şey olmaz. Şimdi onu sıcak suyu vereceğim. Bu biraz...
Sıcak su koyuyoruz şimdi.
Ha.
Isıttığımız
Evet.
Anlat teyze ne yaptığını.
Sıcak, pardon. 2 bardak sıcak suyu yavaş yavaş döküyorum. Bu içinde eriyecek.
buhar çıkıyor. Harika bir sıcaklık.
Ben de şunun içine gireyim ya.
Şerbeti oluşmuş olacak.
Oo, gel Ceyda dur burada gel. Çok güzel soğuk veriyor gel. Oo.
Şimdi biz çekimlerde cam ve klima açamıyoruz ses gelmesin diye.
Ha, tamam.
Ondan böyle.
Çaydanlığın sesi etkiliyor mu?
Etkiliyor.
Biraz ama bitti şimdi.
İşte sende bak o içgüdü var. Hemen çaydanlığın sesini sordu. Annem olsa tamam diyor, gidiyor su açıyor. Mesela annemde yok YouTuber'luk şeyi.
Kapat annem kapat.
Kanında yok YouTuber'luk. Sende var.
Hayır var. Çıksın şuradan hemen.
Geldi. Aslında annemle sen Kardeşler Mutfakta diye bir program yapsak daha güzel olur.
Evet, onun mutfağı da zengindir.
Evet, ikiniz birlikte
Benim mutfağımda bizim mutfaklarımız çok benzer.
aynı yerde büyüdüğünüz için olabilir mi teyze? İkiniz de Ege'lisiniz ya zaten. Aynı yemekleri yapıyorsunuz.
Belki de kardeş olduğunuz için.
Biraz da yetenek.
Ben hala bu tatlının çok tırt olacağını düşünüyorum. Kusura bakma ama.
Yiyince görürsün.
Nasıldır? Aa, çok güzel oluyor.
Ne varsa eski tatlılarda var ama.
Çok ilkel geldi yani tatlı bana, anladın mı? Şekeri kaynattık.
Buzdolabının markası Sharp mı? İlk defa duyuyorum.
Ha,
Nasıl ilk defa duyuyorum?
Dur Sharp mı?
evet.
Bir şey olmaz.
Alman markalı.
Kaç yıllık o dolap <laughs> Ceyda? 20 yıl var o.
Allah'tan duymadım.
Ne dedi?
Dur çarpma, çok yakın duruyorsun diyor.
He.
Aa, işte teyzemle nasıl benziyoruz? O da gülmedi.
Anlamadım ki.
Ben de anlamıyorum ki.
Ceyda güldükçe ben de gülüyorum.
Ama anlamıyorsun değil mi espriyi?
<laughs> Anlamasam da gülüyorum.
E tamam.
Gülmesi güzel kızımın.
Benim şakalarım komik değil mi? Sadece güldüğüm için mi gülüyorsun?
Komik, hayır. Çok komik.
Ama anlamıyorum ki nasıl komik.
Ama çok tatlısın. Anlıyorum canım, anlamaz olur muyum?
Bunu niye anlamadın?
Kulağım çok iyi duymuyor.
Ya nasıl kıvırma bu ya?
Gerçekten bak.
Ben ikna oldum açıkçası.
<laughs> Tamam, bu oldu şimdi.
Tamam oldu şimdi bu.
Ev muhallebisi var ya, ben böyle yani çıldırıyorum.
Sen hazır.
En sevdiğim şey.
Ya şu dandik obje de geldi yani. Hani mükemmel bir tatlı ama tırtına son noktası olacak. Evet.
Çok yiyeceksin. Tırt dediğine pişman olacaksın.
Hayır çok yiyeceksin derken zorla mı?
Hayır, çok hoşuna gidecek.
Çok güzel olacak.
Hoşuma gidecek.
1 litre sütü dökelim tencereye.
Bu 1 litre mi teyzem?
Evet canım. 2 kaşık nişasta.
Ben niye boş işi yapıyorum? Ceyda tutsun. 2 kaşık silme mi tepeleme mi? Bunları öğrendik teyzem.
Yok yok, doldur doldur.
Tepeleme.
Tepeleme böyle.
O kadar da değil.
Her şeyi hissiyatla yapıyorsun ha.
Tamam. Evet canım. Hı, 2 kaşık.
Biraz dolar, biraz altın.
O zaman klasiğimi yapmak isterim. El kızı elek. <laughs> Bak.
Ne yapayım şimdi teyze?
Şimdi 3 kaşık da un koyacağız.
Çok sıcak.
Biraz daha euro attım. Biraz da Katar dinarı. Biraz da Venezuela para birimi.
Heh. Ele yavrum.
Fıt fıt.
Ele yavrum. Yavrum hızlı eleyebilirsin, korkma.
Elendiniz. Eleniyorlar yavaştan.
Niye biraz daha koyduk? Hani üçtü?
Sanki az gibi geldi gözüm.
Bak görüyor musun?
Göz kararı.
Hissediyor.
Göz kararı buna denir.
Yatırım işte. Biraz daha dolar aldı az önce. Az önce talimat verdi adamlarına.
<laughs> Canan'a verdim o talimatları.
Adamlarına. Ya herkes açamaz dediğin şey normal çevriliyor ya.
Fırat yeteneklisin yavrum. Şimdi <laughs> karıştır.
Benim canım oğlum her konuda yeteneklidir diyen ana.
Evet.
Maşallah oğlumun yeteneğine bakın. Şuram acıyor. Şuramda bir şey mi var? Bir baksanıza. Şuramda ne var? Canlara söyledim.
Benim yüzüm, benim canımı sıkanlar yüzünden yüzümde gene kurdeşen döktüm bak.
Ceyda. Kepçe kepçe.
Kepçe kepçe. Nasıl dökmemi istersin? Yetenekli bir şekilde.
Islansın.
O zaman. Devam ediyorum teyzeciğim.
Tabii tabii, hepsini ıslat.
Çok tırt gidiyor bu tatlı ya.
Tatlı olmadan beğenmedim Fırat.
Yani ben alışkınım şimdi böyle abuk subuk yabancı tatlılara.
He.
Şerbet merbet girdi mi artık baklava dışında sevemiyorum. Asimile oldum teyze.
Bu şerbetin hepsi kullanılmayacak bence. 4 tane etimeğimiz kaldı.
Onu da göz kararı yapmış be. Onu da. Hissiyatın çok acayip. Buradan büyük holdinglere sesleniyorum. Finans danışmanı falan istiyorsanız. Gül de bu yüzden finans okudu acaba.
Onu yönlendiriyorum.
Teyzem bizim ailenin finans danışmanı.
Evet.
Anlayacağınız o yani. Bitcoin o işler zaten battı farkındaysanız.
Onu bilmiyorum.
Bak.
Anlamadığım şeyi yapmam.
Anlamadığım şeyi yapmam ne kadar doğru bir bakış açısı. Türkiye'de herkesin bu yüzden zaten yatırımları çöp oluyor. Anlamadığınız şeyi yaptığımız için. Evet teyzeciğim bunu döktük.
Döktük.
Ceyda orada yanıyor.
Ben biraz yapayım.
Ben elendim.
Çok önemli bir yatırım tavsiyesi aldık. O da şu: bilmediğimiz şeye yatırım yapmıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Doğru.
Çok güzel.
Arsa alacaksın. Al at. Unut arsayı.
Nereye atayım?
Arsa aldığını unut yani. O parayı unut.
Tamam.
10 yıl sonra çok güzel.
Mükemmel tavsiyeler bunlar. Formül çok basit. Doğru tavsiyeler veriyorsun.
Evet.
Ama artık insanlar hep yeni şeyler arıyor hayatta. İşte.
Bunlar sizin için yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.
Ev size şuradaki daireyi düşünüyorum. Şu yandaki.
Sen mi alıyorsun bize Demet?
Hediye mi ediyorsun bana daire?
Yok canım, ben de o kadar gitsem.
Ha.
Gel Fırat'cığım, biraz sen
Birazcık da sen yetiş.
Ben yapmasaydım ben onu.
karıştır canım benim.
2 gündür yemek yemiyorum. Buraya geldiğimde yiyeceklerim yüzünden. Karnım aç. Zaten de kilo almışım. 4,5 kilo. Bundan inanabiliyor musunuz? Konuşamadım.
Aldın mı kilo? Hiç belli değil.
Aldım. Ama verdim 2 tanesini. 2,5 kaldı.
Teyzem.
En çok hangi yemeği yapıyorsun Demet teyze?
Gül neyi seviyorsa onu yapıyorum.
En çok Gül neyi seviyor?
Ama patates kızartması, makarna, köfte, mesela bamya yemeğini çok severim.
Bamya seviyor musunuz ya? Bamya yani şu hayatta sevmediğim bir yemek varsa o da bamya ya.
Annem de seviyor. Çok ilginç ya. Bizim ailede yeniyor. Yani bütün bamya tüketimini bizim aile yapıyor zaten.
Yok şimdi yorumlarda gelecek görürsün, herkes seviyor.
Ha, gelecek emin ol.
Karnıyarığı çok güzel yaparım, severim.
Aa, onu severim.
Karnıyarık ben de severim.
Ama kızartarak yağda.
Ay çok sıcak.
Az kaldı.
Bunlar şey dolapları gibi değil mi? Küçük oyuncak dolap gibi kapaklar.
Çok eski bunlar.
Çok tatlı. Aa bunlar ne güzelmiş.
Aa, spagetti yazıyor üstünde. Çünkü spagetti boyutunda.
20 yıllık onlar Ceyda.
Hadi, çok güzel.
Bu arada en az 3 haftalık like atıyor, yorum atıyor. Instagram'da takip ediyor efendim. Bunlar nedir teyze?
Hangisi yavrum?
He? Like atıyor, yorum atıyor. En az 3 haftalık olanlar candır.
Can.
Bir de kimler vardır?
Cancıklar.
Bravo. Evet, bir de cancıklar vardır. Cancıklar videoyu gelir izler takılır falan filan.
Heh.
Ama bir like atayım, bir yorum atayım demez yani, yok.
Demez. Ne kadar ayıp değil mi?
Bak ayıplandınız.
Aşk olsun.
Canların teyzesi bir tatlı. Onlar tatlı birer teyze olacaklar veya amca olacaklar veya dayı olacaklar, fark etmez. Cancıklarsa Nemrut aileyi birbirine katıyor. Dedikodularıyla. Böyle ne konuştuğu belli değil. Buralara kadar şıkır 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 milletin iki yüzüğüne laf ediyor. Öyle bir tip cancık. Can olun efendim, cancık olmayın.
Bu arada yeni gelen izleyiciler de hepiniz hoş geldiniz.
İyi insan olun.
Bak iyi insan olun dedi Demet teyze de.
Benim hep demek istediğim şey bu.
Yani canlar iyi insan.
İyi insan olmak bir meziyettir.
Tuvalet nerede tuvalet?
Şimdi bunu şey yapacağım yavrum. Biraz mikserden geçireceğim.
Tövbe estağfurullah, ayakları da dönmüş.
Bu da olacak değerlendirmede. Masa sandalyeye koyacağım bence bizim de birazcık yemek.
Yesin. Saçlarını açsana Ceyda onun.
Ha yüzü gözükmüyor kız tamam.
Çok güzelmiş yalnız ha. Zamanlı iyi bir bebeği bence bu.
Bizi bir çek. Bu bizim üst komşu 6 yaşında.
Hazır olun.
Emin'in kuzeni Zemin. Yere yakın ya, Zemin diye düşündüm ismini.
Güzel. Ben tuttum. Niye bak yere yakın dedi, zemin olsun dedi. Doğacak olan bebeğinize vereceğim onu.
Neyi? Zemini mi?
Zemini, zemini.
Bunu vermek istersen ben alırım bu arada.
Tamam ya.
Ha?
Bebek bebek falan değil bunu. Ben oynarım.
Ya kız kuzenimin o. Ayrılamıyormuş.
Onu Gül'e soracaksın.
Hadi oldu mu?
Denk gelmedi.
<laughs> Oldu oldu.
Heh, devam et.
Oo.
Hepsini dökme, belki fazla gelir Fırat'cığım.
Tamam. Hissiyatını söyle bana. Dur de.
Çünkü etimeklerin hepsini koymadık ya.
Tabii. 4 tane etimeğin hesabını yapıyorsun.
Evet. Dök bakalım böyle.
Ama reçete böyle bir şey zaten. Kim bilir kaç kere yaptı bu tatlıdan değil mi Demet teyze?
Tabii. Günlerde çok yapardık.
Hepsini döktüm sayılır.
İçine ziyan etme orada üç şey sıyır şeyin içini.
Ha, dök. Dök dök.
Yeterliyse bunu kaldırıyorum.
Yeterli.
Bir parmak.
Sıcak sıcak ne yapıyorsun bir parmak?
Bunun şeker yok.
Tabii bunun esprisi o.
Esprisi o, gülsene.
Üstte şeker yok Ceyda, alttan şeker tadı gelecek yemeğe.
Alttan alttan gelecek. Altına döktük ya kızım şekeri eritip daha ne yapalım?
Ben şekersiz muhallebi hiç yememiştim.
Altına şekerli ekmekli muhallebi ya.
Aynen öyle.
Anladın mı yani hani?
Seni içeri götüreyim mi Zemin? Kız yüzün gözün açılsın. Zemin. Bu zamanda çocuk büyütmek zor.
Taşırdım.
Eyvah, içeride kaos var. Zamanında hazırlık yapılmazsa. Şaka yapıyorum, Demet'teyiz diye yaptım o şey, yemekteyiz şakası yaptım. Ne zaman hazır olur yemekler?
Yemek orada zaten.
Ha doğru. <laughs> Tatlınız yetişmedi galiba.
Yetişti canım, yetişti. Çaylar geliyor.
Tamam.
Tamam.
Zemin sus azıcık kızım. Aa, vır vır çene.
Yani Ceyda senin yapman gerekeni ben yapıyorum şu an.
Kimsenin yapması gereken bir şey yok. Çay getirebilirsin. Çok zor bir şey değil. Bu pembe senin herhalde.
E tabii.
Bu Zemin'in.
Yunus tebrik ederim, evlenmişsin.
Tabii.
Allah mesut etsin yavrum.
Sarmayı sen mi sardın?
Evet.
Ne diyorsun?
Aa!
Evet.
Hazır değil.
Yok, hiçbir şey hazır değil.
Uzun zamandır yapılmış sarmayı yemedim.
Yalnız sarmanız hazır değil.
Hiçbir şey hazır değil.
Hiçbir şey hazır değilse biz niye çağırdın? <laughs>
Esprilerine karşı gardı var.
Evet.
Zaten onu duymuyor.
Bu arada ben niye oturdum sofraya? Geyik olsun diye. Yoksa hiç hayatta en önden otururum.
Niye oturmuyorsun?
Ben en son otururum. Açayım mı bunu Demet Bey?
Aç aç yavrum.
Elin bir şeye değsin, yardımcı ol. Oturdum burada zeminle birlikte.
Karışma kızıma.
Yaprağı.
Ceyda Fırat yapıyor ya, ne gülüyorum. Benim taklidimi yapıyor,
Evet.
Evet.
biliyorum.
Çünkü sen bana sesli mesaj attığında Fırat diye atıyorsun.
Evet.
Evet, çok iyi.
O da duyuyor, gülüyor hep ona.
<laughs>
Fırfırı da senden öğrendi.
Evet, fırfır derdik. Canım benim. Ne güzel.
Uf, çok güzel bir sarımsak koktu.
Üf.
Buna bayılacaksın Fırat.
O zaten benim en sevdiğim şey. Annem söylemiştir.
Bu sade patates. Farklı bu.
Anneminki de patates havuç.
Ama bunda içinde limon var patatesi için.
Buyur otur.
Aa, burası senin.
Hayır hayır, biz onu çekime göre lütfen.
Bardaklar da puantiyeli, çok şık. Puanları toplamış.
Şimdi ben mi servis yapayım?
Hayır hayır, yok uğraşma.
Yok, ben yaparım. Herkes ne istiyorsa söylesin.
Şimdi Yunus sonra mı yiyecek?
Tabii.
Onu da tabağını hazırlarız oraya.
Hı?
O çekim şimdi bitiyor. Hemen o da hep kalanın hepsini o yiyor zaten. Çok yiyor. Onu bırakırsak biz yiyemeyiz.
Yesin. Yesin.
Yemesin.
Yesin ya.
Yesin yesin.
Çalışıyor.
Çok mu güzel?
İşte sarma budur.
Evet.
Çok iyi.
En sevmediğim iş yaprak sarmak.
Sarma evde yapılması gereken bir şey değilmiş. Bu ne ya? Çok zor değil mi?
Uğraştım. Ay ne durdum durdum kalktım, oturdum yaptım, biraz dinlendim.
5 dakikada bitti.
Ama dedim çocuklara yaprak sarmam lazım.
Çok iyi yapmışsın teyze. Bu gerçekten çok güzel. Eline sağlık ama.
Afiyet olsun.
Zemin yemiyor. O yüzden böyle bir vücudu var <laughs> farkındaysanız.
Barbunyadan alın.
Barbunya.
Çok iyi be. Ah, çok iyi.
Azıcık alayım ben. Çok az. Hep şundan yiyeceğim çünkü.
Ondan da hepsinden yiyeceksin Ceyda. Ekmek yok.
Ekmek yok, bir şey yok yani.
Getir. Sen ilk geldiğinde şey yapmıştım sana, hatırlıyor musun? Yemiyordun her şey. Kuş üzümlü barbunya.
Evet. Ben glutensiz besleniyordum ilk zamanlar. Hiç yememiştim.
Evet.
1,5 sene. O yüzden o zaman denk gelmişti, hatırladım.
Oha.
Tabii.
Fırat istiyor musun?
Tabii tabii. Her şey çok güzel. O daha güzeldir. Bu zaten favorimdir benim.
Bu çok güzel bir şey zaten. Ay Allah sizin de sofranızı hepsinden versin. Amin. Böyle karşınızda yiyoruz. Ben şey oluyorum biliyorsun.
Mükemmel teyze.
Afiyet olsun ya.
Ama program format gereği gömmem gerekiyor.
Beğendiğinize sevindim.
Ama program formatı gereği börekler ısıtılmamış.
Bahane. Böreğin içinde ne var bil bakalım Ceyda.
Pazı.
Hayır.
Ispanak.
Ispanak.
Pırasa var.
Aa.
Daha yemedim. Çok severim.
Bir şey daha var.
Ben de.
Isırgan var.
Aa.
Evet.
Isırgan biliyor musun? Biliyorsunuzdur tabii canım. Yemeğini yediniz mi hiç yani ama?
Ege'de biz bunu kavururuz, böreğini yaparız. Kışın çok az bulmuştum. Temizleyip dondurucuya atmıştım pazarda.
Nerede buldun? Ha.
Size kısmetmiş.
Bizim ısırgan otu yemeğimiz bizim de var böyle şey.
Onların direkt yemeği var.
Abazaların. Direkt ısırgan yiyoruz biz. <laughs> Meze gibi bir şey oluyor.
He.
Demet Hanım, şimdi patatesinizin
Daha da.
Buyurun canım.
tadına bakacağım.
Yalnız bu sarmalar Tokat'ın hangi bölgesinden geldi?
Bizim görevli bidonla getiriyor, satıyor, alıyorum.
Tokatlı mı?
Hı hı.
Ha tamam o zaman.
Patates çok iyi olmuş. Bunu doğru bulmadım. Çok iyi olmasını.
Böyle neden güzel olduğunu anladım. Üstündeki bu sos çok baskın oluyor o zaman.
<laughs> Aşırı güzel şu an.
Müthiş bir şeymiş bu ya. Anne bana bir arada böylesini de yap. Bir de sarımsağını bol koymuşsun. En sevdiğim.
Yunus ağlıyor şu an. Ay Yunus diyorum. Utku.
Rejimdedir bu cancık yine.
Utku.
O böyle şeyler yemez. Anladın mı?
Onun içine bilmem ne sapı koysaydınız çok güzel olurdu böreğin.
Tabii.
Kuşkonmaz sapı.
O seçici mi?
Lümpen.
Beğenmez.
Ha.
Yabancı yabancı şeyler koyman lazım içine.
Frank soğanlı üzümlü bir şey falan olmazsa yemez.
Aa, yok.
Ay yok canım tabii.
Saçma.
Sanırsın Paris'te büyümüş.
Ben de öyle diyecektim. Paris'te mi büyümüş?
Öyle davranıyor.
Bunu da öyle kabul edelim Fırat.
Ettik canım.
Ettik canım.
Sevimli çocuk ama.
Tatlı canım, o ayrı.
Öyle.
Oradan yırtıyor zaten.
Çok sevimli.
Mesela sana geldim sütlaç yaptım. Ona gidiyorsun pinkoti yaptım diyor. Anladın mı? Bir pinkoti yaparım parmaklarınızı yersiniz diyor. Biz sanki normalini biliyoruz da senin yaptığın iyi olduğunu anlayacağız.
Allah Allah.
Hayret bir şey ya.
Demet Hanım kızınız mı? Çok tatlı.
Gülüm. Çok tatlıdır.
Fransız mı? <laughs>
Normal günlük hayatında neler yapıyorsun teyzeciğim? Belki kanalımıza vlog da ekleriz.
Alışverişimi yaparım, evimi derler toplarım. Biraz yürüyüş yaparım. Bazen arkadaşlarla öğretmen evine gideriz.
Bravo. Bak, öğretmenleri güzel oluyor.
Bakırköy'e gider dolanırım, alacağım varsa.
Ya çok tatlı.
Öyle geçiyor.
Bir gün Demet teyzeyle geçirmece. Video çok güzel olur bence.
Ama Yunus yemedi ya.
Şimdi hemen ye.
Tuzludan tatlıya geçiyorum. Tatlıdan tekrar tuzluya <laughs> geçiyorum.
Yunus nerede oturuyorsun yavrum?
Ünalan.
Karşıda değil mi?
Gelmem vallahi, ünüm elimden alırsınız orada.
Hani bu tarafta merak et.
Teyzeciğim o gelir ya. Biz onları nerelere gidiyoruz çekime. Değil mi yavrum? Geleceksin. Bak teyzemi üzme sakın gelemiyorum deyip. Ha.
Ne demek gelemiyorum, iş bu.
O şeylerini ben bilmem ha. Prosedürlerini. Onları sen yapacaksın.
Hepsini Fırat karşılayacak.
Prosedürlerini ben yaparım. Hallederim. Kaç para verelim teyze?
O işleri ben bilmem, sen söyleyeceksin.
Yok canım 60 lira işte.
Ama olmaz ki Fırat.
Yemek yiyecek mesela gelecek. Tabii. Öğlen yemeğini.
Yaptığımızı oturup yiyeceğiz beraber.
Öyle çektim giderim yok. Oturacaksın yiyeceksin onları. Tamam mı? <laughs> Şimdi bunları yiyelim sen de kapat ye. Sonra tatlımıza devam edelim.
Sen de ye. Evet.
Yunus gel çocuğum.
Fırat'a ağırlık çöktü yemeklerden. Fırat'ın uykusu geldi. Fırat bitti. Şimdi tatlıyla kahve.
Kahve bastırır ama.
Evet tabii, uykunu açar.
Ha.
Uyku mu? Hadi bak.
Maden suyu da veririm.
Hadi yollanalım o zaman.
Gel gel, Gül'ün muhteşem fotoğrafını görmeniz lazım. İnanılmaz bir tarz.
İnanılmaz bir saç yapmış ya.
Usta bir kuafördü o. Ama ne kızdı Gül bana. Bu saçı kestirdim böyle diye. Çocuk da o zaman kısacık oğlan gibi yaptın diye.
Tabii. Evet. Kısa olunca
Komşum da tepsiye yaptırdım o resmi. <laughs> Çok iyi. Gördükçe bana kızıyor.
Abi böyle bir tatlılık olabilir mi ya?
Ama benim hoşuma gidiyor.
değişik yani, evet.
Ha.
O zamanlar hiç olmayan bir tarz bir de. İlericiymiş arkadaş.
Evet, buradan çıkan bir dilimi şu an kendimce süsleyeceğim.
O ne bak kalpli malpli.
Ben kalpli tercih ediyorum. Aha, çok güzel.
Tamam yeter ya.
Oy.
Aa, çok güzel oldu süslemesi.
Bu ne ya, burada da bebek var.
Sağa dön.
Döndük.
Oradan şey çıkıyor.
Gül'ün odasından mı çıkılıyor? Ay çok güzel bir genç kız odası. Oh, sinekliğim de burada.
Ah.
Kahveyi cezvede mi yaptınız, elektrikli de mi?
Maalesef elektrikli de.
Ya Allah Allah, bunun tadı bir dandik ama bir o kadar da güzel.
Değişik değil mi?
Ama bak bir dandikliği var.
Çok güzel. Dandik derken ne demek istiyorsun?
Basit yani.
Ha, kolay.
Böyle sanki tatlı yapamamış birisi de buluvermiş gibi.
Olur mu?
Hı.
Bak şekerinden uğraştık o kadar.
Üstü mü güzel, altı mı güzel anlamadım. Ben beğendim.
Şimdi üstte şeker yok, altta var. Değişik bir tat geliyor ağzına.
Evet, o değişik bir şey olmuş.
Yıllar önce gelmiştik bir kere, terasta oturmuştuk. Evlenmemiştik daha.
Evet, arkadaştınız.
Arkadaş değildik, sevgiliydik.
Burçak'a dedim ki Fırat'ları söylesene gelsinler dedim. Burçak anlattı bana. Gelecek olunca evde ne varsa çıkardım ben. Benim çok çok hoşuma gitti Ceyda.
Ceyda mı hoşuna gitti? Tabii canım gitmez.
E seni beğenecek hali yok.
Herhalde. Fırat dedi ki bana nasıl teyze dedi. Ben de <laughs> dedim ki kedi olalı fare tutmuşum Fırat dedim. Çok gülmüştü.
Çok sevdik ama Ceyda'yı hakikaten. Hepimiz çok sevdik.
Hepimiz. Canlar biz. Vallahi teyzeciğim biz de çok güzel bir gün geçirdik. Çok teşekkür ederiz.
Evet, vallahi karnımız doydu. Çok şükür
Ayakta uyuyacağım şimdi fazla yemek yemekten ama.
Gelin her zaman ne isterseniz yaparım.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş hepsi.
Eline sağlık vallahi. Çok teşekkür
Afiyet olsun.
Tatlı güzel olmuş bu arada.
ederiz.
Gerçekten ilginç bir şeker ve şekersizlik karışımı var.
Yani evet çok değişik. Daha fazla yersin yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Demetteyiz de buluşuruz.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık.